Konya'nın Selçuklu ilçesindeki Dikilitaş Sahip Ata İlkokulu'nda yaşanan elim olayda, 10 yaşındaki Yusuf Taşkın, sınıf arkadaşı tarafından boğazının sıkılması sonucu kaldırıldığı hastanede 44 gün sonra hayatını kaybetti. Bu trajik olay, Taşkın ailesini 13 ay içinde ikinci kez evlat acısıyla yüzleştirdi. Olay, 28 Mayıs Salı günü meydana geldi. Aynı sınıfta okuyan Yusuf Taşkın ile İ.Ç. 10 arasında çıkan tartışma kısa sürede şiddetlendi. İddiaya göre, İ.Ç. Yusuf'un boğazını sıktı. Boğulma tehlikesi geçiren küçük Yusuf fenalaşarak yere yığıldı. Okul yetkilileri tarafından derhal sağlık ekiplerine haber verildi. Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılan Yusuf, entübe edilerek yoğun bakıma alındı. Yaklaşık 1,5 aydır yaşam mücadelesi veren Yusuf, doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamayarak dün gece hayatını kaybetti. Yusuf'un babası Ramazan Taşkın, yaşadığı yıkımı, "13 ay arayla ikinci kez acı yaşıyorum" sözleriyle dile getirmişti. Geçen yıl Nisan ayında, ailenin diğer oğlu, 8. sınıf öğrencisi Mustafa da okulda hayatını kaybetmişti. Baba Taşkın, bu son olayda sadece yaşıtının değil, okul yönetimi ve öğretmenlerin de ihmali olduğunu belirterek, okulda çocuklar arasında bir tartışma yaşanıyor, ardından Yusuf'umun boğazı sıkılıyor. Beyninde ödem oluştuğu için ameliyat edildi ama dayanamadı ifadelerini kullanmıştı. Olayın ardından Yusuf'un boğazını sıktığı iddia edilen İ.Ç., polis ekipleri tarafından Konya Emniyet Müdürlüğü Çocuk Şube Müdürlüğü'ne götürüldü. Burada bir pedagog eşliğinde ifadesi alınan çocuk, daha sonra ailesine teslim edildi. Yusuf'un ölümüyle ilgili soruşturma çok yönlü olarak devam ediyor. Bu korkunç olay, okullardaki güvenlik önlemleri ve çocukların akran şiddeti karşısındaki korunmasızlığı konularını bir kez daha gündeme getirdi.